Merhaba, ben odyolog Oktay Çalışkan. Bugün size tinnitusun nedenleriyle alakalı kısaca bilgilendirme yapacağım. Tinnitusun en sık görülen nedenlerinden bir tanesi işitme kaybıdır. Özellikle ince seslerde yaşlığa bağlı olarak, gürültüye bağlı olarak işitme kaybı görülebilir. Bu tinnitusun en sık görülen nedenlerinden bir tanesidir. İkinci neden gürültü maruziyetidir. Özellikle tekstil, sanayi gibi gürültülü ortamlarda çalışan kişilerde gürültü maruziyetinden sonra kulak çınlaması problemi oluşabilmektedir. Üçüncü sırada uyku bozukluğu gibi durumlar kulak çınlamasına sebep olabilmektedir. Dördüncü sırada aslında stres, anksiyete, depresyon gibi psikolojik problemler kulak çınlamasına neden olmaktadır. Beşinci sırada kulak hastalıkları, dış kulağında kulak kiri, dış kulak iltihabı, orta kulak iltihabı, östaki disfonksiyonu, otoskleroz, Meniere hastalığı gibi durumlar kulak çınlamasına sebep olmaktadır. İşitme kaybıyla alakalı sensörnöral kayıplar biraz daha ince seslere, gürültü maruziyeti biraz daha ince sesli kulak çınlamasına sebep olurken Meniere hastalığı gibi durumlar kulakta biraz daha nabız atışının duyulmasına veya kalın sesli bir kulak çınlamasına sebep olmaktadır. Altıncı sırada dolaşım problemleri, damar anomalileri sebep olabilmektedir. Yedinci sırada e, kullanılan ototoksik ilaçlar, e, kanser ilaçları, kemoterapi ilaçları, aminoglikozitler kulak çınlamasına sebep olabilmektedir. Bunun dışında temporomandibular eklemin e, problemleri, demir eksikliği gibi durumlar da kulak çınlamasına sebep olabilmektedir. Kulak çınlaması bir hastalık değil, altta yatan başka bir hastalığın belirtisidir. Bu unutulmamalıdır.